Evet arkadaşlar, Oyunlar Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ın ilgilendiği yıldız oyuncuyu söyleyeceğiz. Galatasaray on Mart bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu, yani otuz iki yaşındaki Ivan Rakitic'i gündemine aldı. Galatasaray ivan Rakitic transferi için girişimlere başladı. İtalyan gazeteci Nicola Schira'nın haberine göre Sarı Kırmızılı kulüp Barcelona'dan ayrılacak olan Rakitic ile ilgileniyor. Haberde otuz iki yaşındaki futbolcunun menajeriyle görüşmelerin başladığı ifade edilirken Hırvat Yıldız önce Sevilla'dan gelecek transfer cevabını bekliyor. Bu sezon Katalan ekibiyle kırk iki maça çıkan Rakitic bir gol ve beş asist üretti. Tek engel Sevilla hayali. Eşi Sevillalı bir İspanyol olan Ivan Rakitic ise Barcelona'dan önce oynadığı Sevilla'ya geri dönmeyi istedi ve Sevilla'dan bu transfer isteğiyle ilgili bir geri dönüş aldıktan sonra Galatasaray'a cevap vereceği vurgulandı. Barcelona ile bir yıllık daha sözleşmesi olan Ivan Rakitic iki bin on dört yazında Sevilla'dan on sekiz milyon euro bonservisle transfer olmuştu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmanızı bekliyorum ve iyi geceler diliyorum.